Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte burayı videonun başına koy, tamam mı? Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oynuyoruz. Baka buka. Su. Boynu kitle.
Ben
<laughs> Lan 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 lan. Kaç kaç. Geldi. Ben şu 9 milimetreleri de atayım.
Ha,
112 tane. Ha, ben de ödüllerimi almadım, ona da alayım.
neyleri attın dedin sen az önce?
9 milimetre.
İnşallah ben 9 neyse.
90. Tamam sus, anladım.
9000 duydum da hani.
Ne?
9000 duydum dediğini.
9000 mi?
Ha.
Amına koyayım, hiçbir sikim vermiyor. Hiç iş var mı? Getirme. Getirme ver. Yani biraz neyse, getirme ver. Sus. Sus, gerçekten seni boğarım burada. Seni var ya burada boğarım, öldür. Olsun, birazcık sinirlendim sen.
Hı?
Ha, hort gelmiş lan. Hala bu chest.
Acaba nereye attım o oku?
O harbi hort gelmiş.
Ya sikerim okunu.
Sikerim. Amına koydum. Gelin bakayım beyler, toplan. Onunu sikeyim. Sen vurdun ben vurdum, mükemmel ses çıktı orada. Böyle şşş.
Iı.
Aa, benim 60 metre sonra 40 metre sonra benim görevim var. Merhaba. Hello. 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 Hello.
Lütfen çukurdan çıkmayalım.
Hello. Tamam, ben buldum. Hello. Mahmut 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 Mahmut. Amına koyayım senin ya. Yanında vurduk ha ikimiz de. Siktir git. Biraz balyozumla yargılatmak istiyorum.
Oo, yemek yönü.
Yemek yiyen iyidir ya. Hello guys, what's up bitch? What's up bitch? What's up bitch?
Yes.
Oo, al bunu. Bu ne lan? Algı modu mu?
Dedim ya modüller var.
Oğlum what the Let's go bitch.
Hadi tüccara.
Şurada meyve suyu var.
Görevler.
Onu da içeyim bari. Şöyle kira.
Görevleri verelim, ben de bir tuvalete gidip geleyim.
Ne lan vişneli.
Vişnesi.
Vişnesi mükemmeldir abi.
Valla ben de bisküvi yiyorum. Rondo'nun Rondo'mun bisküvisini yiyorum.
Ver bakayım. Ver bakayım bir tane. <laughs>
Aldın mı?
Yeter. <laughs> Şey abi sen koy ben de o derim. Yeter.
Don't spend it all in one place.
<laughs> Tüpçünün numarası ne?
Oğlum özel iş ne zaman veriyor lan bu?
Ya senin anana bir sikerim burada şimdi var ya bak. Ver şu amına.
I got just to get moving,
Özel iş 10.
Götürme.
jackass. This don't pay by the hour.
görevde mi verdi? Oğlum kaç görev yaptık?
800 görev yaptık abi.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 görev yapmışız. 10'da verecek herhalde.
Oo, al.
Ne oluyor amına koyayım? Oo ne vah.
Ben de verdim ya balyozu şimdi.
Demir balyoz yapabiliyorum artık.
Ben Pamuk Pite verecektim yanlışlıkla yine. Katliam çıkardı burada. Çok sıkıntılı olaylar olur yani. Altın başaklar olmuş.
Tamam.
Yani yarısı olmuş daha. Şimdi sonra da işte. Konserve. Oo, konserve salam çürük et, kemik, hayvan yağı istiyor cidden. Oğlum bunu yapalım lan. Dur bekle. Yenir amına koyayım lan kardeş. Aa, bal kabağı ekmeği çok mantıklı. Bence bunu yapabilirim dostum. Var mı? Babanın amına koyayım yok. O zaman pastırmalı yumurta yapalım. Hmm. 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 Onun amın.
Hani yapar denerim ama yaşama garantisi vermiyorum.
Ya.
Hiç yapmadım.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Ne oğlum, yumurta kırarız ya, ne olacak?
Yani. Yumurta yenir ya. Ama karışık yiyorum ben.
Ha, o nasıl oluyor? Onu hiç yapmadım, hiç bilmiyorum.
Böyle bildiğin çırpıyorsun. Çırpıyorsun, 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 çırpıyorsun.
Ha, tavada tamam. Tamam, ben de onu diyorum zaten lan.
Döküyorsun.
O şekilde diyorum ben de.
Ben çırparak. Çırpa, içine bir de sucuk atacaksın ananı sikeyim.
Omlet sen şey omlet şeklinde diyorsun işte.
Aynen öyle. Onu da şey, onu yapalım lan.
Ben öyle yiyordum bir ara zaten.
Böyle.
Ben bayağı yemedim böyle yiyeyim.
Böyle çırpacağız, çırpacağız, çırpacağız. Anasının amı gibi içine birazcık da su.
Olmadı yarın yapar derim belki. Bir yere yapar.
Ben konuşamadım. Dur bir amına koyayım. Böyle kaldım abi. Sus, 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 sus diye kaldım.
O bende de oluyor bazen. Neden oluyor bilmiyorum.
Fark etmişsindir ama.
O bende de oluyor bazen. Kekeliyorum. Çok hızlı konuşmaya mı çalışıyorum? Ne oluyor? Bir kekeleme geliyor.
Serverlarda hata var oğlum amına koyayım.
Bende oluyor ya.
Bağlantı kesiliyor ben.
Beyin hata veriyor.
Server işte. Server. Hep serverdan dolayı ama.
Değil mi? Sonucu ping çıkıyor.
Serverlar niyeyse hep sohbetler dolu oluyor.
Ping çıkıyor arada.
Ha ping ya ping ping. <laughs> Tıkla mı diye? Senin görevin diyor. Aynen. Yok benim, senin görev, benim görev. 169. Ne oldu lan sana?
Ben dikene girdim.
Ha, bu arada hayvan yanından da topla abi. Nereye gidiyorsun?
Senin görevi?
Bu tarafta oğlum. Ama bak yine yatak atmayı unuttuk ha.
Ben niye? Ben niye o tarafa gittim değil mi? Sıkıntı var biraz.
Pink ya bu aralar oluyor. Dolu şu an. Aa.
Evet şey sunucuları aktifleşti ya kanka.
Oo, bu ne lan?
Dünyanın öbür tarafındaki sunucular aktifleşti ya o yüzden.
Dostum bak. Bunu ister misin?
Ne? Vaiz mi?
Ne oluyor oğlum? Ben de şimşek niye çakmıyor amına koyayım?
Yok ya ben böyle iyiyim.
Şu mal ne yapıyor? Gel bunu basket atacağım ben. Hop basket.
Olur olur olur.
Ben her boku kapattım şu an ya. Ben şu antolojinin şey, ananı sikeyim. Hayvan yağı çıkıyor muydu lan ondan? Şundan. Çıkıyorsa artık paramparça.
Ananı
Ananı sikeyim ne oluyor?
korktum lan.
Duvardan ha vurdum amına koyayım. Ben de bu şu an ayrıldık. Hadi bir tabanca. Ay amına.
Çok güzel gerici bir atmosfer var şu anda evin içinde, bu evin içinde.
Aynı şey gibi değil mi?
Gerilim oyunu oynuyor.
Efsane. What the fuck?
Al.
Al Mahmud'u.
Al 8x scope çıktı kanka silahına tak.
Al Mahmud'u. Oğlum bu ne? Atlama bak.
Efsane bir parça. Ama bunları 6 seviye silahları yapıyoruz işte.
Ha.
6 seviye silahları yaparken bunları kullanıyoruz.
Anladım. Lan hayvan yağı çıkamıyor lan. Siktir et o zaman. Hangisi gelsin? Silah gelsin silah. Ananı sikeyim çok korktum.
<laughs> Gördüydüm amına koyayım.
Tamam.
Ah pastırmalı yumurta sonunda karnım doydu.
Ya valla ne bulduysam yaptım ya.
4'te açılıyormuş bu arada.
Vay be 4'e çekmişler ha. 6 6.05'te açılıyordu normalde.
Daha iyi olmuş 4'e çekmeleri.
Aynen daha iyi yapmışlar. Daha iyi olmuş yani var ya.
Çok bekliyorduk çünkü.
Abi sonunda be bisiklet amına koyayım. O kırmızı böyle bir de.
Well, I guess I'm gonna have to pay you now that you did it.
Sen işini biliyorsun ha. Ah.
Gel lan hepsini. 3000 mi yapalım? Oha amına koyayım.
Ben özel işi alıyorum abicim.
I got some shit work for a fuck up. Good luck.
Trader Jen'e gidiyoruz bu arada.
Better not make me regret this.
Ya hangi şeyde acaba ya? Bir anda acaba? Şimdi ne yapıyoruz?
Kanka bir gidip bakalım tüccara.
Tamam. Ay. Bekle ben bir şarjımı takıp geleyim ya. Gece bakacağım. Ne yapıyorsun lan Jen?
So, what do you buy? Good job. I knew you could do it.
Aa ödül veriyor artık.
Bitkisel antibiyotik alırım bu arada. Aynen bak kademe 2'den başlıyor görevler.
Ben vallahi ne aldım? Evet kademe 2'den başlıyor da burası kötü.
Jet, Stimpaks, and now Rad-X?
Yaşanmaz buradan.
No, you got the wrong store.
O zaman
Alma.
o zaman Karbiyum'da yaşayacağız.
Karbiyum'da. Silahçı hangisinde? Karbiyum'da mı?
Orada.
O bizim full şey yapmamız lazım amına koyayım. Ne diyor onda da?
Yani Karbiyum şey değil mi oğlum zaten?
I hope you get feeling better.
Üçüncü bölge değil miydi?
Hı hı. Ah. Şunu oku da çıkalım ya.
Kademe 3'te şey olacak o zaman.
Dinleneyim ben. Kademe 3 olabilir ya. Bilmiyorum. 4. kademede kim?
Neyse gidip.
Silahçı olsun ya. Silahçı istiyorum ben.
Silahçı Karbiyum'un olması lazım.
Silahçı olsun. Neyse ne bak çıkalım ya.
Toprak çok güzel ya.
Değil mi ya? Hadi çıkalım lanet olsun pislik.
Ah, elbet bir gün bu oyunu da full grafiklerde göreceğiz.
Lan.
Ben tüccarın içindeyim lan.
What's up bitch? Sen bana bir davet at bakayım.
Al attım.
Ben sana attım daha doğrusu.
Ben de sana attım.
Katıldım tamam. Ben bir tüccara gireyim. Su doldurup geleceğim.
Sen tüccara gir. Dedim şimdi geri döneceğiz büyük ihtimalle.
Ne ya bu büyük ihtimal kalmayı ilk tüccarda atlatacağız.
Kül bir olması neyse bir sonraki tüccar galiba.
Öyle yaparız ya.
Ben sen git gel.
Şu an zaten sadece görevden başka bir şey yapabileceğimiz bir şey yok ki zaten.
Sen git gel, ben de o sırada tüccarın bölgesini lootlayayım.
Ha o da olur. Ben şu altın başakları da alsana abi.
İyi mesela.
Alamıyorduk ya amına koyayım, doğru ya.
Sandığı onları alamıyoruz ama burada hiçbir şey alamıyoruz.
Bizim ne güzel modluyken ya of ya modluyken alamıyorduk.
Modluyu yaparız kanka. Modluyu ileride dur. Bir oyunu bir versiyon bir oynayak da önce.
Neyse ben geliyorum aga. He ya versiyon 1 oynayalım, modluları sonra geçeriz. Ben geliyorum hemen.
Hı hı.
Okey.
Bu amına kodumun oyununda şey yok mu ya? Ne onun adı? Adını söyle çabuk.
Ne yok mu lan?
Siktiğimin şeyi.
İkisini, unutkanlık ikisini mi? Ne amına?
Dur hatırlamaya çalışıyorum. Yes! Şu an aklımda ama söylemiyorum. Vitamin.
Vardı tüccarda. Ev nerede?
What the fuck?
Trader Rack'te gidelim.
What the fuck are you doing bro? Yaralan. Oğlum oyun ölüyor amına koyayım. Bu ne yapıyor? Şu taraftan gidiyoruz. Abi yaptım yiyeceğim mi?
Beton muymuş lan bu?
<laughs>
Sen niye bu kadar komiksin? 7. Gerçi yo, 10.
Aa, evet.
gündeyiz değil mi lan gerçi?
Ne 10. günde.
Evet o zaman daha var.
Biz götümüz başımız ayrı.
Oynuyor.
<laughs> Götümüz başımız ayrı oynuyor. Biz ondanız.
Değil mi?
He, onun için şey alıyoruz ya. Fotomuz, hayatımız.
Allah Allah.
<laughs> Biliyordunuz.
Hop. O ne lan? Yes.
Okey. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte burayı videonun başına koydum tamam. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oynuyoruz. <laughs> Bak daha iyisini yapalım.
Tanıtımı yapacağım. Al. Kiminle oynuyoruz? Berat. Jux. Sana o konuşma girecek araya. İnanırım öyle bir şey yapacağım sana yine.
Bak böyle. Bunu koymalısın. Merhaba arkadaşlar. Bugün benim seksi body'me bakıyorsunuz. Şu seksi body'yi incelerseniz siz de aşık olabilirsiniz.
Ne bu? Aman da parazit temizleme alıyorum ben.
I got just a job. Let's get one thing straight.
Ben parazit temizleme aldım ben de aynı şekilde.
You're not working with me. You're working for me.
Götümüz baş. <laughs> Adam benim aklıma takıldı ya. Ya sen ne geliyorsun evimizin yakınına? Amına koydu.
Sen vuramadın mı onu cidden sen?
What the fuck is this?
Ya vuramadım. Allah koydum. Bir vuramadın ya. Sen nasıl kesin nişancısın ya?
Götümüz.
Bir de tüfek kullanıyorsun ya.
Oğlum 8x takılı ama yine de ben körüm.
Gözlük pek bir işe yaramıyor yani desene.
Tamam.
Hadi gidelim göreve o zaman.
Bir dakika hemen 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 geliyorum bir dakika. Ama bir şey ben bugün niye konuşamı <laughs>
<laughs> Hiçbir zaman konuşamıyorsun ki. Keşke bugün özel olsa.
bütün videolarda <laughs> abi şunu takarsa oğlum bunlar nerede ya? Ben o gün
Ne arıyorsun sen?
9 milimetre arıyorum.
Ben körüm herhalde ya. Sen de kör müsün?
Bakacağım. 9 milimetreler yok ki.
Oğlum bir sürü, bir sürü vardı lan en son.
Burada ya oğlum, orta sandıkta ya.
Ananı sikeyim, ben harbiden körmüşüm.
Yukarıda. Senin gözü kaç? Senin göze kaç numaraydı bro?
Abi bilmiyorum.
En son ne zaman kontrole gittin?
<laughs> Bilmiyorum.
Bence bir git.
<laughs> Abi abi abi.
4 lan diyor.
Aa dur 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 dur. Bütün bunları yaparken ya ananızı sikerim şimdi sizin ya.
Sen tüfek kullanma. Bu senin görev bu arada.
Gel gel. Dostum bunu almadan hiçbir yere açmıyorsun.
Görev senin zaten.
Bak şimdi. Şunu ben bir alayım. Yaklaş bana. Görevi başlatmıyor yoksa.
Başlat.
Ne alaka ben de bilmiyorum ama işte. Bir de <laughs>
Bu buraya ait değil. Boşa uğraştın.
10. el kırıklığı.
Demirci dünyası çıktı.
Hayaletler sarmış etrafımı.
Ciddi misin ya? Adam omuriliğini kırdım.
Abi sarı göz.
Omuriliğini kırdım.
Abi sarı göz. Ne oluyor?
Kolu koptu ama.
Bakaçın da karıttay. Ne oluyor oğlum? Bokaçan da karıttay. Ananı sikeyim.
Kanka horde mu geldi? Horde gelmiş.
Ses yapma. Ses yapmamını siktiğim aşağıdayım ben. Ses yapma.
Adam ses yapmıyor diyor. Benim götümde 500 tane adam var.
What's up bitch? Say my brother. Hadi yarramın oğulları gelin lan.
Etrafımı sardılar benim. Etrafımı sardılar, adam diyor ki hala ses yapma.
Amına kodumun. Gelin lan hadi. Ha? Bütün olaylar bittikten sonra benim eşkal amına koyayım.
Asil shift çıktı lan nice.
Aa abi gel gel gel. Abi dur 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 dur.
30K amına.
Lan ne otuzu amına koyayım. Ananı sikerim senin ama. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı sikerim.
Bu nereden geldi lan?
Oğlum bu ne? Yes. Yes sure, let's fucking get it. Ananın amına koyayım. Lan ben.
Bazen gerekiyor. Elimizdeki şeyleri kullanalım oğlum. Kim var amına koyayım?
Ya amına koyayım ben. Ne sıkamıyorum. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Üst katta kaldılar. Hadi gel ya boşver ya. Hiç önemli değil.
Oğlum kapı nasıl açıldı peki? Ha şey kırılmış ya.
Etrafıma şey geliyor. Oo oğlum. Göbek gibi loot var lan.
Al Mahmut'u.
Ha eyvallah.
Şunu al.
Oo nice. Ha.
Sen zombilerle kapışırken ben buta çöküyordum o sırada. Hayaletler sarma. Abi!
<laughs> Aşağı mı düştün sen cidden?
Evet. Nerede oğlum zombiler hani?
Senin yanından aşağı düştü. <laughs>
Şşş. Buradayım buradayım. Gel. Amına kodumu çocuğu.
Başlatıyorum. Sarı göt. Ölmedi abi. Ha öldü.
Amına iki tanesi oğlum ben bu tek ecdadını sikerim.
Burayı full araştırak ha. Önce temizleyek sonra full araştırak burayı.
Olur. Tamam. What a sigma. Abi dog. Abi dog. Abi two dog. Tupac amına koyayım.
<laughs> Ne çok oğlum, bende sesi yok onların. Bende sesi gelmedi ha onların.
Bu ne yapıyor lan? Abi gerizekalı.
Ondan
Oha. Ne yap?
korktum, görmeden vurdum ha bu arada.
Bu
Dur dur.
Fucking yeah.
Yani
Oo. Ben bunu bir tanesini vereceğim.
İmişen al bari.
Yok. Oh. Help me. Aa.
Uuu. Al sana 9 mm bıraktım kutuda.
What the fuck is this?
Ya işte. Gel içeriği lootla.
Hesaplamamızı hesaplamalarımı.
Yeni şu anda şu yeni tavuk modelini görmek istiyorum.
Oğlum ben bunu neyle onarıyorum? What the fuck dude? Ne vurdun amına koyayım?
Tavşan.
Ben bir şeyle onardım da neyle onardım anlamadım ama. Ha, onarım kitiyle onarıyorsun lan. Where is the tavşan? Get out!
Bu yeni model mi?
Aa!
Yeni model mi bu?
Yeni model lan. İyiymiş.
Bir de ne tavuğu mu görmemiz lazım?
İyiymiş. Ha, uf tavuk. Oo, orospu çocuk kuş. Where is the bird?
Tüccara gidelim.
Ha, şimdi biz gidince açılacak. Adam zombiye ırkçılıktan daha kötü bir şey yaptı.
You think you're pretty smart now, don't you? Here's your pay, hiding Dine.
Yok. Ama sus sen. Sen telif edeceksin diyorsun.
Ben şöyle bir şey yapıyorum.
Cha-ching! Thanks, buddy.
Ne yapıyorsun? Babe diyor, what the fuck man?
Bunu aldım. Çok ilginç bir karakterim var artık.
Aynı benimsin. Sen bensin, ben senim.
Göçebe zırhı mı giyiyorsun lan sen de?
Ha. Hani nerede?
Oha!
Oo, tavuğu çok güzel. Amına siktiğim çocuğu, buraya gel.
Tavuğu vur, tavuğu vur. Lan kaçıyor bu.
Buraya gel.
<laughs> Amına bir hayvanı vuramadım.
Aha vurdum. Ben 7 GB'ı bunun için mi dedim amına koyayım?
Bu arada güzel model yapmışlar bu arada bence.
Abi güzel, hoş da yani.
Artık.
Çok güzel ama ben 7 GB indirmek istemiyorum bunun için. Bu daha güzel. <laughs>
Sen ne yapıyorsun ya?
Ne oldu amına koyayım, ne yaptın?
Ya vuruyorum ki arkadan vurdum oğlum.
Parçala, oku, oku.
Vuramadım.
Öl ananı sikeceğim artık, öl. Ölmez bir şeysin sen ya.
Tamam işte mis.
Bunları nasıl yükseltiyoruz?
Sağ tıkla.
Dövme demirle.
Baltayla.
Dövme demirle.
Baltayla kardeşim. Demet Demir vardı lan.
Dövme demirle. Yükselt bakayım bir tanesini.
Sanki.
Var var. O sikomen. Bu ne amına koyayım? Bunun için mi verdin şimdi? Ya amına koyayım ya.
Kaç tane harcadım? 10 tane harcadım.
Kaç para harcadın?
<laughs> 10 tane harcadım.
Umarım çeli vardır herhalde.
Çeliği de var evet.
Çok güzel. Heh. Dönüş artık. Selamünaleyküm. Oğlum bunların içi de sarı göz.
Hep senin yüzünden bir türlü vuramadım ha.
Diyene bak, diyene bak. Oğlum.
Kırdım Berat, kırdım.
Ya orospu çocuğu. Bütün yemeklerimizi yedi. Oh my god bro.
Hadi lan buranın şeyini alayım dur.
Oh my god.
Posta kutusuna bakayım.
Oh my god bro.
Ne oldu?
Oh my god.
Ne buldun ama? Aa. Yeee, 5 tane daha lazım. Benim bisikletim nerede yine ya?
Woohoo. Hadi gidelim. Yaşayalım bro. Hello guys.
Bağlayayım ben bunu.
Oğlum bunlar hep para gözlü lan bunlar.
Ha, parazit temizleme ya. Parazitten dolayı. Ne oluyor oğlum? Siktir git amına. Oğlum iki sene. Balyoz'a dokunsam ölüyor ikisi. What's up bitch? Gel lan şuradan ana lootunu alak.
Neyin?
Ha buranın ana lootunu alalım.
Aldık oğlum, aldık.
Gel benimle. Sus gel. Aldık mı?
Nereye diyorsun lan? Nereye gidiyorsun?
Buranın ana lootunu alalım gel. Ya sen takip et sadece. Follow me. Just. Okay.
Where is my bicycle? Taşımaz ya. Kapıyı aç lan. C'ye bas. Düğmeye bassana oğlum.
Sakin ol. Özgüveni tam yüksek afil.
Kapıyı kapat mesela.
Şimdi de
Kapıyı kapat mesela.
ne?
Arkan arkan.
Bu nereden geldi amına koyayım? Ya o. İstiyorsan şey yapalım gel. Şuradan delikten atarsın bombalara. Ha öyle mi yapacaksın? Aç dediğini açayım.
Aç.
Gel buraya gel. Hayır.
Bence mis gibiydi yani.
Nerede oğlum? Öyle artık anasını siktiğim. Tamam hadi.
Kapat o kapıyı, ben loot'a gireyim.
Hadi bakalım. Amına kodum yeteneği olmasa daha yavaş açar. Uç.
Yemek.
Bir sikim çıkmadı.
Ciddi misin?
Kas kışı modu hariç. Hah.
Boşa mı yaptık yani? Neyse beleşten loot aldık. Beleşten loot aldık işte.
Ne oluyor lan? Ses ne oğlum?
Harbi mi ya? Bunlar nereden geldi? Gelin lan.
Ya öf ya. Amına kodumun oğlu. Bağırdı ya. Bir şey yok.
Arkadaşlar.